Hangi şaklabanla yapacaksın? Çok saçma geliyor da bana, neyse.
Ne? Ne yapacaksın sen? <laughs>
Ağlayacağım gülmekten.
Dur fakir gibi giyinek şimdi, video güzel olsun.
Tamam beyler. <clears throat> Sesimi alıyor biliyor musunuz?
Geliyor geliyor.
Şimdi şöyle yapıyoruz. Nasıl yapalım? Ben şimdi ikinizi de yeni gördüm. Ben sizi direkt otomatik ben videoyu aldım yanlışlıkla. Siz bana şaklabanlık yapmaya devam ediyorsunuz. Ben de yani bunu videoyu aldığımın haberim yokmuş gibi davranacağım. Rol oynayacağız, tamam mı, anladınız mı? Bak beyler, rolünü kötü oynayan, yani işini yapamayana Royal Pass alamaz oyunun sonunda. <laughs> Allah'ım güleceğim, ağlayacağım. İkinize de atacağım. Hani eğer yani kötü oynarsanız ya da rolünüzü yapamazsanız o yapmayan kişi alamaz Royal Pass'i kardeşlerim. Çünkü ben bunu efektlerle bayağı bir komik hale getireceğim. Zaten izlersiniz YouTube'dan. İsterseniz isimlerinizi de kapatırım. O konuda dert etmeyin yani. İsimlerinizi Aknos yaparım. İsterseniz. Ya da açık durur.
Yok yok, benimki gözüksün.
Ama bak, bokunu çıkartmayana gerçekten takımdan da atarım, Royal Pass de attırmam.
<laughs>
Bokunu çıkartın. Elinizden gelebilen her şeyi yapın. Tam beyler, şimdi 1-2 dakikaya başlayacak video. Son şeyleri hazırlıyorum ben. Mikrofonu falan yerine takıyorum, sesim tam gitsin. Tam hazırsanız başlayacağım beyler. 3, 2, 1. İlk başlarda zaten keseceğim. Hızlı başlayın. Başladık. Zaten keseceğim. Hızlı başlayın. Başladık.
Abi bokunu yiyeyim.
Beyler buyurun, hoş geldiniz kardeşlerim.
Abi ucu atar mısın?
Allah rızası için abi bokunu yiyeyim abi, kurban olayım ha ucat abi.
Abi bokunu yiyeyim. Royal Pass at abi. Lütfen abi.
Nereden katılıyorsunuz kardeşlerim?
1500 ucat abi.
Tamam, sakin olun. Nereden katılıyorsunuz?
Lütfen Royal Pass at abi.
İstanbul abi.
Abi Royal Pass at bana.
Abi taşyanıyım abi.
Ne kadar istiyorsun?
<laughs>
Gözünün yağınıyım abi. Körpez at bize.
Beyler istiyor musunuz gerçekten? Ya sizi sevdim gençler ya.
Evet abi bana lütfen. Furkan atmasan da olur abi. Bana da bana at.
Sana mı atayım kardeşim?
Abi isim. Abi bana at abi.
Evet abi. Bokunu yiyeyim abi. Bana at.
Yer misin kardeşim gerçekten?
Ay.
<laughs> Ah. Ay.
Sincaplandın kardeşim. <laughs> İsimlerimizin üstüne bak bırak ben.
Karnım ağrıyor gülmekten.
Bak bak profile bak, isimlerimizin üstüne bak.
Ay.
Benim üstümde ne yazıyor?
Bir şey var bir ona gülüyorum ya.
Onun üstünde ne yazıyor?
Ne?
Kardeşim istiyor musun da gerçekten?
Görmüyor musun? Bağlantılara bak.
Allah. Fark etmedim Allah.
<laughs>
Hadi bir maç atıyoruz mu?
Neyi?
Yok kardeşim biz trollcüyüz.
<laughs> Ama seni YouTube'a atacağım ha cidden.
Tamam ya.
Ben bunu videoyu çektim, seni atacağım, haberin olsun.
YouTube açacağım mı?
Ve
İsmini karala bak.
tamam, ismini karalarım kardeşim benim. Kendine iyi bak, hadi görüşürüz.
Yok yok benimki gözüksün. Yok yok benimki gözüksün.
Karalama demin karalama diyordu.
<laughs>
Yok yok karala ya.
Dalga geçtik sana.
Tamam karalarım.
<laughs>
Rezil olmayan millete.
<laughs> Hadi çık kardeşim, ben sana atayım.
O YouTube senin mi yoksa senin mi?
O benim gerçekten. O benim gerçekten. Benim.
Kanıtla.
Komik videolar atıyorum ya, görüyorsun ya. Yoksa niye troll videosu çekelim?
Tamam. Ne zaman açacağım videoyu?
Videoyu büyük ihtimal bir hafta ya da 3-4 gün atarım. Hemen atılmaz videolar çünkü editlenecek falan.
Tamam.
Tamam o zaman hadi kendine iyi bak. Bir tek seni trollemeyeceğiz zaten, bir sürü kişi trolleyeceğiz.
Tamam.
Hadi bay bay.
Hadi görüşürüz.
Bay bay. <laughs> Furkan. <laughs> Mala mı?
Mal ya.
Abi boku diyeyim. <laughs> Hadi güzel bir daha bir daha. Gıda oldu ha.
Abi ne kadar pisliksin amına koyayım.
<laughs> Güzel. Gülmekten karnım ağrıdı yemin ederim.
Gerçek çek değil lan videoyu.
Yok kuzen manyak mısın? Çocukları trollüyorum.
Mal çeksene ben çekersin diye düşündüm lan, o kadar komikti ki.
Beyler Furkan doğalını kaybetmesin. Lan Furkan vallahi çektim gerçekten.
Abin falan gösterdi.
Sen doğalını kaybetme diye şey yap, çekmedim dedim sana. Bir daha yapacağız ya, çektim gerçekten. Aa, şu an daha videoda.
Mal çek işte ya, ne olacak zaten biz şaka yaptığımız, ben şaka yaptığımızı da çektin mi dediğimizi?
Tamam hadi devam et. Bokunu yiyeyim. <laughs> Bokunu yiyeyim hep çektim. <laughs> Hadi hadi başlayacak.
Pislik beni de çektin değil mi pislik?
Sen de çektim. <laughs> Seninkini de başlayacak, hadi başlayacak. Furkan abart kuzen, elinden geldiği kadar.
Ya yok bire sıkıldım.
Vallahi komik oldu. Kuzen komik olmadı mı?
Ama ben kötü hissediyorum kendimi.
Yok kuzen vallahi kötü söyleyecek bir şey yok ya. Hadi hadi elinden geldiği kadar abart.
<laughs>
Anladın gibi çocuk bokunu yiyeyim diyor ya.
Kıyafete bak Samet'in.
Ay yaralım orada. Yazık lan.